Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Spider oyunuyla karşınızdayım. Yanımda bugün Efe var, Batu var ve Eyo var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzun zamandır ekiple video gelmiyordu arkadaşlar.
Hoş bulduk da beni niye en sonunda söyledin lan?
Uzun zamandır ekiple video gelmiyordu. Bugün dediğim gibi ekiple Spider çekiyoruz. Bakalım örümcek kim olacak? Spider'ı zaten bir herkes biliyordur. Bir ilk çıktığı zamanlar.
Abi Esat çaktı bize Suriye bum bum.
İlk çıktı. Ana Eymen'in kıyafeti yok.
Var bende var.
İki var.
Bende yok.
Bende var.
Bende yok. Eyo'nun <laughs> Eyo'nun bende donu da yok.
Beyler ben kimin Spider-Man olacağını buldum.
Eyo'nun bende donu da yok.
Lan, lan sus sus.
<laughs> Dur şey beyler Discord'da foto attım, bakın Discord'da foto attım.
Beni ye, beni ye, beni ye ne olur.
Aa.
Aa Eyo'ya gitti. <laughs> Çıplak örümcek.
Aa, uu, hadi hadi.
<laughs>
<laughs> Ya sus ya.
Beyler burayı izleyelim, geçmeyelim.
Tek ya.
Bu yüzden başlatıyorum.
Bu arada arkadaşlar oyunun amacını söyleyeyim, zaten çoğu kişi biliyordur. Bir örümceğimiz oluyor. Bu örümcek bizi öldürmeye çalışıyor.
O yüzden
Biz de anahtarları bulup yani bilmeceleri çözüp kaçmaya çalışıyoruz.
ateş.
Bilmece.
Bize anahtarları bulup bilmeceleri çözüp.
Arkadaşlar şöyle diyelim, birini bilmeyen yoktur onu çakmasın.
Beyler hep birlikte dolaşalım mı Efe? Efe zaten pro. Efe zaten pro. Mehmet de ben de proyum.
Aa bak pro dedin, bak Efe pro diyorsun.
O.
Bana ayıp ediyorsun. Tamam tamam sessiz olun hadi. Evet arkadaşlar burada ben <laughs> ben çok oynamadım bu oyunu ya.
Kanka sen daha haritayı bilmiyorsun.
Çok bir bilgim yok. Ama nedense Spider almışım.
Oo.
Bir ara oynuyordum, hatırlıyorum da.
Muhtemelen bir şey değil. Ben
Arkadaşlar bir, bir dakika. Arkadaşlar bu arada yorumlarda gördük biz bunu.
Aa!
E, evet evet. Bir yorumlarda bir arkadaşımız istemişti. Spider var demişti. Ben de o yüzden çekiyorum. Normalde çekmiyorum.
Aa!
Böyle arkadaşlar istediğiniz oyunlar varsa söyleyin. Gerçekten içerik bulamıyoruz çünkü çekecek oyun da bu şey yapamıyoruz.
Şimdi geçin, şimdi geçin.
Ark.
Şimdi geçin, şimdi geçin.
Ark. Oğlum ad, karakterim e,
A S M R.
Beyler benimle dolaşan dolaşsın bu arada ben.
eve kapıya gidiyor.
Ben, ben bitirmeye gidiyorum oyunu.
Ha, biz sen bitireceksin, biz öyle dans edeceğiz zaten değil mi Efe?
Şimdi.
Evet.
A S M R yap yap yap.
Arkadaşlar mavi anahtarı buldum ve kırmızı odayı açtım.
Ben ben
Aa, ben hiçbir anahtar bulamadım.
No.
Odaya dolaşıyorum.
Abi anahtarı buluyor ve kırmızı odayı açıyor.
Pili buldum. Pil ne işe yarıyor lan?
Kanka bir güç kaynağı.
A S M R yap yap yap.
Evet kanka bari deneme oraya çıkmaya. Ben çünkü o, e, oranın bug'ını biliyorum nasıl çıkış yaptığını.
Yok yok, ben video var diye geçmem. Aa pil pil pil.
Aa.
Aa!
Aa.
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs>
Beyler C dört buldum.
Eee.
Beyler C dört.
Kanka ben şey orange anahtar var.
Botu, Botu, Botu bana yardım etmen lazım.
Yukarı aç. Bak Batu pil burada, pil burada, al bunu. Gerizekalı. Pil orada diyorum, niye almıyorsun? Dur dur. Bu yukarıda diye biliyorum bu anahtarı ama.
Nerede?
Beyler size
Kanka pili nereye koyuyorduk Efor?
Kanka şey dışarıdaki o kulübeye.
kanka güçler.
Oğlum bende orange anahtar var yani turuncu anahtar var. Nereye koyacağım ben bunu?
Beyler sarı anahtarı alın.
Ben almadım onu.
Gel gelin. Gelin bile bildiler.
Oğlum her yere A, A, A koymuş lan. Biz sıçtık bu arada.
Aynen abi.
Hayır, yok yok. Hayır ya. Ya Eymen. Ya Eymen bırak, Eymen bırak, Eymen gözünü seveyim.
Gel.
Ben söylüyorum ne olursun.
<laughs> Oğlum bu oyun çok şey heyecanlı.
İngiliz heyecanlı.
Oğlum dur Eymen, ben ben bir örümcek olayım, seni öyle bir yiyeceğim ki.
Ya oğlum ben ne yapacağız? Ana. Şey şey turuncu anahtarın yerini buldum Efe ben.
Ay yeni mi?
Ama şey şey istiyor.
Lan.
A S M R yap yap yap.
Aynen. Efe.
Aa! Dur, donuma sıçtı. Bırakayım kaç. Ha. Abi A S M R yaptım
Ya beyler sizin
Eyo.
ben
yüzünüzden ben e, yenildim biliyorsunuz değil mi?
Biz ne yaptık oğlum?
Gel buraya.
Oğlum beni oraya çektiniz, Eymen de geldi beni odaya sıkıştırdı.
Ha! Mehmet yardım et.
Tek düşürdü beni.
Mehmet yardım et. Mehmet ölüyor Mehmet.
Üst kattayım ben.
Mehmet ölüyor.
Ee, ya ama Eymen ayıp ediyorsun ya. Arkadaşını da tek düşürmezsin oraya.
Kanka zaten her yere şey koymuş ki. Değil mi Batu?
Tek Mehmet kaldı.
Kanka zaten her yere A koymuş ki.
Eyo ayıp ediyorsun ha kanka. Sal beni be. Oğlum ben ne yapacağım bilmiyorum zaten. Oğlum niye öyle hemen hemen ölüyorsunuz ya?
Kanka her tarafa A koymuş kanka, kaçacak yerimiz yok ki.
<laughs>
Ya.
Lan zıplamıyor, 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 zıpla.
Aa.
Eyo gelme Eyo, ne olursun. Her şeyi yaparım Eyo. Eyo <laughs> gelme Eyo.
Kanka atla Mehmet, atla atla.
Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla. Aş aşağı atla. Aşağı atla. Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Aa!
Kapatsana kapıyı. Beni dinle kanka.
<laughs> Niye çıkmıyor?
Ben çıkamıyorum ya kanka oraya.
Örümcek olaya gelebilir, bilirsin değil mi?
Aa, ananı sikeyim. Lan nereden geldin?
Gel buraya.
<laughs>
Aşağı atlasa.
Aa, Mehmet abi gel gel.
Kanka şey al, bombayı al, bombayı al, bom. Bomba, bomba, bomba.
İşte bomba bomba.
Bomba daha önemli, bomba. Oğlum bombayı tutarsa bitiremeyiz kanka.
Bomba nerede oğlum bomba? Ben niye göremiyorum? He.
Ya. Ya bombayı alırsak orada bitiremeyiz.
Mehmet bir şey diyeceğim. E, Efe. Efe oğlum örümceği zehirleyen bir tane sprey vardı oğlum, o ne?
İşte onu almaya çalışıyordum ben de. Bu salak.
Turuncu şeydi, turuncu şeydi.
Burada.
Bak, bak şimdi C dörtte patlat orayı.
Kim?
Aa!
Gel oraya.
Eyo ya, eyo ayıp ediyorsun ya, sal beni ya.
Mehmet git kütüphaneye oradan atla kanka.
<laughs> Eyo bütün kapıyı yüzüne kapat.
Beyler ben bir Beyler ben bir örümcek olayım, benim bir taktiğim var.
Ben şu an seni takip etmem ki. Ben de geliyorum.
Efe bu oyunu biliyor ya şerefsiz.
Bir şekilde geliyorsun.
Ben de biliyorum.
Aa, ağam olsaydı lan keşke.
Le, levyeyi al levye.
Sen bilmiyorsun Batu, ağla.
Şimdi o, oraya aç ve turuncu anahtar lazım.
Dur dur, turuncu anahtarın yerini biliyorum ben.
Turuncu anahtar da aşağıda kanka orada. Aynen hadi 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 hadi.
Hadi örümcek spreyi aldık hadi.
Bu turuncu değil bakır gibi ama neyse. Alalım bir orayı hocam hemen hemen.
Hadi aldık hadi.
Abi efendim tabi. Mehmet Mehmet Mehmet'e biz
Aa!
Gel lan gel.
info veriyoruz ya ne yapacağını Mehmet bilmiyor.
Gelsene. <laughs> Gel. <laughs> Gelme lan gelme, şaka yaptım.
Geleyim.
Evet bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Sık.
Mehmet zehirlesene.
Oğlum.
A S M R yap yap yap.
Oğlum bu adam da bug'ı biliyor lan, adam da orada duruyor.
Ya.
Esik onu.
Daha.
Şeyim olsaydı onu yerdim ama.
Hani biliyordun? Ne istiyor?
Ama olsaydı.
Kanka sıkıştılar. Kanka sıkıştılar. <laughs> Aşağıdalar, aşağıdalar, sıkıştılar.
Ya
Sıkıştılar.
niye söylüyorsun ki şimdi?
Burada mı? İşte nerede burada?
Hayır diğer tarafta hani bomba yerinde. Kanka diğer adamı öldür. Kanka diğer adamı öldür.
Diğer adam orada, bir şey değil mi?
Mal mısın?
Gerçekten orada, yemin ederim orada.
Tamam.
Diğer adamı öldür mal.
Benim için sıkıntı yok. Ben, ben benim şu an target'ım Mehmet.
Niye ben?
Bilmiyorum. Videoyu sen çekiyorsun, niye olmasın?
Dur lan seni bir kere şununla vuracağım.
Lan.
Neredesin lan?
Ha. Ben ona, ben ondan kurtulurum bu arada, haberin olsun.
Bak kurtulursun.
Kanka yirmi saniye boyunca kurtulamıyorum değil mi?
otuz saniye.
Tuz yirmi diye bir, e, benim zamanında yirmi idi.
otuz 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 otuz.
Ben onu bloklayabiliyorum işte.
Aa bu adam aldı lan spreyi.
Ya Mehmet neredesin kanka?
Efe bu turkuaz anahtarı sen kullandın mı?
Kurban anahtarı.
Ben kullandım.
Ana.
Ö, sık şuna sık.
Kanka, kanka, kanka şey yap kanka.
Anlatayım.
Bak. Kanka da a, yirmiymiş pardon da. Kanka bak şuradaki şeyi al. Kanka bak o çok lazım.
Biliyorum biliyorum biliyorum, anahtarı alacağım, anahtarı biliyorum.
Al şimdi kaç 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 kaç. Dışarı doğru dışarı doğru.
Ay bırakın ya. Lan.
Şimdi burası lazım. Şimdi sarı yer lazım o kadar.
Lan.
Ve levye lazım.
Levye, le, levye ne için lazım?
Bu kadar da kanka bilmiyorsan neyse.
Kanka hani kapıdaki şey var ya odun.
Mehmet ne yapıyorsun kanki?
Bak.
Namık Kemal eşittir benim.
Oğlum sarı anahtar nerede peki?
Kanka bul. Son mor anahtar kaldı bu arada.
Kanka
Sarı da lazım işte. Ben
mor anahtar da kanka dümdüz git orada. Ha turkuazmış o.
kanka önce şeyi sarıyı bulmamız lazım ya. Bir şey değil mi?
Kanka sarının içinden şey çıkıyor kanka anahtar. Kanka bak bak geriye dön geriye dön geriye dön.
Tamam.
Aa!
<laughs>
Ya hayır ya.
Sen nereden geldin lan? Terbiyesiz.
Abi görmediydim Eyo ya.
Hadi o.
Ben de pardon.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci round, bu da bu son roundumuz olacak. Çünkü video uzun olmuş zaten.
Ben olayım Allah aşkına ya.
Bir bana geldi. Bence Efe olmayacak.
Bana ver.
Bence şu bizim tanımadığımız adamlardan biri olacak.
Aynen.
Bak, demiştim.
Evet.
Kanka bir el daha atar mıyız?
Kanka video şimdiden on dakika oldu bile.
Bir şey olmaz, yirmi dakika olsun.
Aynen.
Evet.
Artık anahtarların nerede olduğunu biliyorum.
Lan ben beyler bug'dayım.
Neredesin?
Oğlum masmavi yerde doğdum.
Lan.
Ay sadece on.
Burada anahtarı aldım.
Sanırım dışarıda bir şey gördüm.
Abi reset çektim ama beni büyük ihtimal izletecek ya.
Kırmızı hangisi lan?
Abi çok saçma ya. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. İzleye oynayamadık ama boş verin. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.